Deoksiribonükleik asit testi yapılan bir çocuğa dair saptanmak istenen şey nedir? A. Kemik gelişim hızı. B. Bağışıklık sisteminin gücü. C. Ebeveyninin kimliği.
Şöyle, e, eşit ağırlık aslında çıkışlıyım. Ama e, lise birde ilk konularda genelde biyolojide geçer bunlar. E, şimdi bunun okuması, telaffuzu biraz zor. Kendimi bu riske atmak istemiyorum.
Olsun, bir deneyin bakalım.
Öğrencilerim de izleyecek. <laughs> Bunu riske atamam gerçekten ama diğerini biliyorum. Ribonükleik asit diye bir R N A. E, bu da e, çocuğun e, şöyle D N A açıl, yani kısaltması daha e, söyleyince daha e, bir aşina.
Kulağımıza aşina.
E, birleştirince bunun ebeveynin kimliği yani D N A'sı olduğunu düşünüyorum ve C şıkkını söylemek istiyorum.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Kesinlikle şu an ağlamak istiyorum.